Merhaba çocuklar. Bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Bugün dua konusunu işleyeceğiz. Dua nedir? Ne zaman dua ederiz? Nasıl dua ederiz? Niçin dua ederiz? Haydi hep birlikte bir düşünelim. Dua nedir? Dua Allah'la iletişim kurmanın bir yoludur. Dua ibadettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dua kulluğun özüdür. Yani dua ibadetin özüdür. O halde bizler dua etmeliyiz. Peki dua ediyor muyuz? Evet, hem de çok fazla dua ediyoruz. Uyanınca, uyanmadan önce, sabah, akşam, namazda, yemekten önce, yemekten sonra her zaman, her yerde dua ediyoruz ve etmeliyiz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Mü'min suresinde şöyle buyuruyor. Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Demek ki çocuklar yaptığımız dualara Allah'ın cevap verdiğini anlıyoruz bu ayetten. Haydi çocuklar, şimdi duanın önemini gösteren bir hikaye ile devam edelim. Bu hikayemizin ismini merak ediyor musunuz? Minik Meşe'nin Endişesi. Çocuklar, çok güzel bir ormanda, etrafı yüksek dağlarla kaplı bir ormanda minik bir meşe ağacı yaşarmış. Bu minik meşe ağacı ya ilkbaharda minik minik filizlenmiş yaprakları çıkmış. Tazecik yaprakları ona o kadar çok yakışıyormuş ki minik meşe ağacı bu ormanda çok mutluymuş. Yazlar cıvıl cıvıl kuşların sesleriyle yemyeşil ormanda rengarenk çiçeklerin içerisinde geçiyormuş. Ancak güzel bir yaz mevsiminin ardından sonbahar mevsimi gelmiş. Sonbaharda ormandaki tüm ağaçların yaprakları sararmaya başlamış. Kış geldiğinde ise tek tek dökülmüş. Minik meşe çok üzgünmüş. Çünkü onun da yaprakları dökülmüş, kupkuru dalları kalmış. Minik meşe bu üzgünlüğünü gören minik meşenin babası hemen minik meşenin yanına gitmiş. Minik meşeye demiş ki, babacığım, yavrucuğum, neden üzgünsün? Çünkü tüm yapraklarım döküldü, kupkuru dallarım kaldı babacığım. Ben tekrar nasıl yeşereceğim? Babası, üzülme yavrucuğum. İlkbaharda senin de yaprakların açacak, sen de yeşereceksin, eski haline geri döneceksin demiş.
Minik meşe ise nasıl döneceğim? Kupkuru dallarımdan nasıl yapraklar çıkacak demiş. Bunun üzerine babası Kur'an-ı Kerim'den bir ayet söylemiş. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, karada ve denizde ne varsa Allah bilir. Allah'ın bilgisi dışında bir yaprak dahi yere düşmez. Allahu Teala yerin karanlıkları altındaki tek bir taneyi dahi bilir buyuruyor demiş babası. Bunun üzerine minik meşe birazcık morali yerine gelmiş, mutlu olmaya başlamış. Ne zaman benim de yapraklarım çıkacak o halde babacığım? Şimdi sabredip sabırla baharı bekleyeceğiz ve Allah'a dua edeceğiz demiş. Minik meşe ve babası Allah'a dua etmeye başlamışlar. Allah'a dua edip sabırla beklemişler. Bunun üzerine çok geçmeden bahar gelmiş. Minik meşenin küçücük yaprakları filizlenmeye başlamış, yeşermeye başlamış. Ormandaki tüm ağaçlar yeşermiş. Capcanlı orman yeniden geri gelmiş. Minik meşe bu durumu görünce çok mutlu olmuş ve yanlış bir davranış yaptığının sabırla, duayla beklerse Allahu Teala'nın cevap vereceğini görmüş. Çocuklar, bu hikayemizde anlatıldığına göre, bu hikayemizde olduğu gibi bizler bazı sıkıntılı durumlar yaşayabiliriz. Ama güzelliklere kavuşmak için ne yapmamız lazım? Sabır ve duayla beklememiz gerekir. Çocuklar, bugünlerde de bir virüs salgınından bahsediliyor. Bu virüs salgını için hastalıklardan korunmak için kurallara uymalıyız. Büyüklerimizi dinlemeliyiz. Zorunlu olmadıkça evden çıkmamalıyız. Temizliğimize, ellerimizi, yüzümüzü yıkamamıza çok dikkat etmeliyiz. Tedbirlerimizi almalıyız ve Allah'a çokça dua etmeliyiz. Çocuklar, bugünkü programımızı bir dua ile bitirelim mi? Ama bu duayı yaparken sizlerle bir etkinlik yapalım. Evde herkesin bir kağıdı var mı acaba? Eğer kağıdımız yoksa ne yapıyorduk? Kağıdı olan abimizden, ablamızdan ya da bir büyüğümüzden bir kağıt istiyoruz. Sonra bu kağıdımıza bir şekil çiziyoruz. Ben burada bu şekli buldum, bunu çiziyorum. Sizler bunu bir kaseyle yapabilirsiniz, başka bir şeyle yapabilirsiniz. Buraya bir şekil çizdim, bir yuvarlak çizdim.
Sonra çocuklar bu yuvarlağa ben bir şekille bir şekil çiziyoruz. Ben burada bir yuvarlak buldum, yuvarlak bir zil ve onu çiziyorum. Yuvarlak bir şekil çiziyorum kağıdıma. Yuvarlak bir şekil çizdim. Sonra çocuklar bu yuvarlak şeklin içerisine duamızı yazabiliriz. Annemize yazdırabiliriz, abimize yazdırabiliriz. Yazı yazmaya bilen evdeki bir bireye duamızı yazdırabiliriz. Ve onların dualarını da yazdırabiliriz. Onlar da dua edebilirler ve o duaları yazabilirler çocuklar. Sonra yazdığımız dualarımızı kesip bu dualarla bir dua kolyesi yapabiliriz. Ve evimizde birçok duadan bir kolyemiz olmuş olur. Şimdi çocuklar, bizler de dersimizi bir dua ile bitirelim mi? Ellerimizi açıyoruz. Allah'ım bize dünyada ve ahirette iyilik, güzellik, mutluluk ve huzur ver. Allah'ım bizi, annemizi, babamızı ve bütün inananları bağışla. Allah'ım hastalarımıza şifalar ver. Bizi, devletimizi, milletimizi ve bütün insanlığı salgın hastalıklardan koru. Bizleri vatanımıza, milletimize ve bütün insanlığa hayırlı bireyler eyle. Amin. Şimdi çocuklar, en son bir sözle dersimize son veriyoruz. Şimdi iyilik evde kalıp dua etmektir. Hoşça kalın, sevgiyle, sağlıkla kalın.